Gülümseten Marifetler kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz videolarımın altındaki kırmızı yazılı abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir ve örgülerimi, videolarımı her zaman sizler de takipte kalabilirsiniz. Bugünkü örgü anlatımında ise en kolay bebek yeleği yapımını sizlerle paylaşacağım. Yeleğimiz iki şişle örülüyor. Sadece haraşo örgüden oluşuyor. Ölçülerimiz 0-9 aylık bebeklere kadar olur. 1 yaşa kadar olsun isterseniz şuradaki sıra sayılarında artma yaparsanız, ben böyle 20 diş haraşo sırası örmüştüm. Siz 25-30 diş haraşo sırası örerseniz 1 yaş bebeklerinize kadar olacaktır. Şimdi yeleğimiz için gerekli malzemelerimiz şöyle 3 renk bebek yünü kullandım. Bakın iplerim bütün açmıştım ve bu kadar kaldı. Daha bir bebek yeleği daha çıkar. Bakın böyle iplerim ince. Elinizde kalan yünlerinizi bu modelimizde değerlendirebilirsiniz. Tek renkli örebilirsiniz. Benim gibi böyle 3 renkli de örebilirsiniz. Şimdi modelimizde 3 mm şiş kullandım. İğne kullandım dikiş için. Yanlarımızı 37'şer ilmekten başladım. 37 ilmek bu tarafta, 37 ilmek bu tarafta. Sonrasında 20 diş haroşa sırası ördüm. Koltuk altı kesimi yaptım. 6 ilmek. Sonrasında 6. sıramızı örerken 12 ilmekte yaka kesimi yaptım. Ve 16 diş haroşa sırası buradan ördüm. Şuradan saydığımızda ise 22 diş haroşa sırası var. 23. sıramızda ilmeklerimizi keserek bitirmiş olduk. Arka kısmı da yine aynı şekilde bakın. 20 diş haroşa sırası örüyoruz. 6'şer ilmek koltuk altı kesimi, 22 diş haroşa sırası örüyoruz. 23.'yü örerken ilmeklerimizi böyle kesiyoruz. Ben kenar oyası da yaptım. Sizler isterseniz yapmaya da bilirsiniz. 2 adet düğme kullandım. Elimde 2 tane vardı böyle. İkisini kullandım. İsterseniz şu kısımlarına da düğme yeri açabilirsiniz. Şimdi yeleğimizin ölçülerini vereceğim size. Sayı olarak verdim. Şimdi de şöyle ölçelim. Koltuk altından şuraya kadar bakın 16 santim. Şöyle şu kısmını ölçelim. Buraya kadar bakın 9 santim. Şöyle en olarak ölçelim.
25 santim. Şöyle arkadan tamamen ölçeyim bir de tekrar. 1-2 santim oynayabilir. Bakın yine şöyle 24,5-25 santim. Şimdi yeleğimizin yapımına geçelim. Evet, yeleğimizi örmeye arka kısmını, ilk arka kısmını örerek başlıyorum ben. Toplam 68 tane ilmeğimi şişime attım. Bu arada ben ipi boynuma atarak örüyorum. Sizler nasıl örüyorsanız o şekilde başlayabilirsiniz. İlk ilmeği örmeden alıyorum her zaman. Diğerlerini ters olarak örüyorum. İlmeğimi aldım. İpi üzerine attım. İlmeğin içinden çıkarttım. Bu şekilde tüm ilmekleri ters olarak örelim. Son bir ilmek kalana kadar gidelim. Evet, son ilmeğe geldim. Onu düz olarak örüyorum. Evet, her zaman ilk ilmeği örmeden alıyorum. Son ilmeği düz olarak örüyorum ben. Evet, ilk ilmeği yine örmeden aldım. Şu an örgümün ön yüzündeyim. Yine tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde gideceğiz. Bakın böyle bir diş haraşo sırası oluşturmuş olduk. Burası örgümüzün ön yüzü. Şimdi yine bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Evet, örgümüzün ön yüzünü de bakın bu şekilde örmüş olduk. Bir diş haroşa sırası oluşturduk. Sadece haroşa örgü olarak ilerleyeceğiz. Yani ilmekleri örgünün arka yüzünde de ön yüzünde hep ters olarak örelim. Bu şekilde 10 diş haroşa sırası yapalım. Evet. Şimdi örgümüzün ön yüzünden sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. 10 diş haroşa sırasını ördük. Şimdi örgünün arka yüzünü geçtik. Orayı örmeden diğer açık pembe rengimize geçiyoruz. Evet, şimdi ipimizi şöyle diğer ipimize bağlayalım. Şimdi koyu pembeyi keselim. Şöyle bir kez daha bağlıyorum ben.
Şimdi açık renkli pembe rengime geçiyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Yine ters örgü örmeye devam ediyoruz. Yani haraşo örgü. İlmekleri önde ve arkada ters olarak örüyoruz. Renk geçişinde ilk ilmeği örüyorum. Aynı renkle örüyorsam örmüyorum. Bu şekilde yine örerek devam edelim. Bakın böyle renk geçişini yapalım. Arkalı yüzünde örgünün bakın renk geçişini yaptık. Şimdi ön yüzündeyiz. İlk ilmeği örmeden alıyorum. En son ilmeği düz örüyorum. Şimdi yine ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yani haraşo örgümüzü yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bakın bir diş haroşa sırasını oluşturduk. Şimdi açık renkli pembe rengimizde de 10 diş haroşa sırası yapalım. Sonra beyaz rengimize geçeceğiz. Ve beyaz rengimizde de 20 diş haroşa sırası öreceğiz. Ve koltuk altı kesimlerine geçeceğiz. Şimdi yeleğimizin şu arka kısmının koltuk kesimlerine kadar ördüm ben. 68 ilmekle başladık. 10 diş haroşa sırası koyu pembe, 10 diş haroşa sırası açık pembe, 20 diş haroşa sırası ise beyaz rengimizle ördük. Şimdi 21. sırayı yaparken böyle koltuk altı kesimlerini yapacağız şimdi. 6'şer ilmek kestim ben. 6 ilmek bu taraftan, 6 ilmek bu taraftan keseceğiz. Şimdi 2 ilmeği birlikte örüyorum. 1 ilmeği diğer şişe geçirdim. 2 ilmeği birlikte ters olarak örüyorum. 2 ilmeği diğer şişe geçirdim. 2 ilmeği birlikte ördüm. 3 4 5 ve 6. Bakın 6 tane ilmeğimi buradan eksilttim. Şimdi ilmeklerimi örmeye devam ediyorum. Böyle yine aynı şekilde ters örgü olarak örüyorum. Ve sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, sırayı tamamladık. Şimdi örgünün arka yüzüne geçiyoruz. Arka yüzüne geçtiğimizde ise bu taraftan 5 diyorum, 6 ilmek eksilteceğiz. 2 ilmeği birlikte ördüm. 1 2 ilmeği birlikte örüyorum. 2 ilmeği diğer şişe alıyorum. 2 ilmeği birlikte ters örüyorum. 3 4 5 ve 6. Yine bakın 6 tane ilmeğimi buradan eksilttim ve örmeye devam ediyorum. Bu şekilde yine sıramızı sıra sonuna kadar gidelim. Evet, bu taraftan da bakın, bu taraftan da 6'şer ilmek koltuk kesimlerini yapmış olduk. Bundan sonra kalan ilmeklerimizle devam edeceğiz. Ve toplam 20 diş haroşa sırası bu şekilde git gel yaparak örelim. Evet, bakın bu şekilde şu kısmını da ördüm ben. Toplam 20 diş haroşa sırası demiştim. 2 diş haroşa sırası daha ördüm ben. 22'ye tamamladım şu kısmı. Bakın şuradan itibaren sayıyoruz. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. 22 diş haroşa sırasını ördüm. Şimdi 23. sıramı örerken böyle bu kısmını ilmekleri kapatarak gideceğim ve örgümüzün arka yüzünü bitirmiş olacağız. 2 ilmeği birlikte ters olarak ördüm. İlmeği diğer şişe geçirdim. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. İlmeği diğer şişe geçirdim. 2 ilmeği birlikte ters ördüm. İlmeği diğer şişe geçirdim. Bakın böyle kesmeye başladık. Bu şekilde tüm ilmeklere aynı işlemi uygulayalım. Evet, örgü bebek yeleğimizin arka tarafının örmesini bitirdik. Şimdi ön tarafların örmesine geçeceğiz. Yine aynı şekilde öreceğiz. Şöyle ön kısmını bir tanesini ben başladım. Yanlardan bir tanesini toplam 37 ilmek atarak şişimize başlıyoruz yine aynı şekilde ve 10 diş haroşa sırası koyu pembe, şöyle 10 diş haroşa sırası açık pembe, 20 diş haroşa sırası beyaz rengimizle ördük ve koltuk kesimine geldik. Şuradan bakın bu taraftan 6 tane ilmeğimizi keseceğiz. Şimdi bu taraftaki ilmeklerimizi örerek geliyoruz. Şu an örgümüzün ön yüzündeyiz ve 21. sıramızı öreceğiz. Şimdi sıralarımızı örerek gidelim. Son kısımda kesme işlemi yapamayacağımız için tüm ilmeklerimizi örelim. Örgünün arka yüzünde geçtiğimizde en baştan 6 taneyi keseceğiz. Şimdi ilmeklerimizi sıra sonuna kadar örelim. Evet, 21. sıramızı ördük ve örgünün arka yüzüne geçtik. Burada 6 tane ilmeğimizi keseceğiz. 2 ilmeği birlikte aldım. Ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Buradaki kesimlerimizi de tamamladık. Şimdi örmeye devam edelim. Sırayı tamamlayalım. Evet, örgünün bakın ön yüzündeyiz. Şimdi bu şekilde ilmeklerimizi, kalan ilmeklerimizi örmeye devam edelim. 6 ilmeğimizi kestik. 31 tane ilmeğimiz kaldı. Evet, bakın böyle şu koltuk altı kesimini yaptık. Ondan sonra bakın şuradan sayıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra ördüm. Şimdi 6. sırayı örerken yaka kesimini yapacağız. 12 ilmeği keseceğiz burada. 2 ilmeği birlikte aldım, ördüm 1. 2 ilmeği birlikte aldım, ördüm 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Bakın 12 tane ilmeğimi burada kesmiş oldum. Bu tarafta 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. 19 ilmeğim bu tarafta kaldı. Şimdi şuradan saydığımızda 1, 2, 3, 4, 5. Daha 5 sıra örmüş olduk. 6. sıramızı şu an örüyoruz. Toplam şöyle koltuk altı kesiminden sonra 22 diş haroşa sırasına tamamlayalım. 23. sırayı örerken tüm ilmeklerimizi keserek yan kısmını bitirmiş olacağız. Evet, bakın şimdi şu koltuk kısmını kestikten sonra şöyle sıralarımızı saydığımızda 22 diş haroşa sırası ördüm. Şu yaka kısmını kestikten sonra ise sayarsak 16 diş haroşa sırası örmüş oluyoruz. 6 burada, 16 burada, 22 diş haroşa sırası örmüş olduk. Şimdi 23. sıramızı örerken böyle ilmeklerimizi keserek örgümüzü bitiriyoruz. Şimdi ilmekleri 2 2 örelim. Böyle sırasıyla ilmeklerimizi keserek gidelim. Böyle bu şekilde tamamlayalım. En son bir ilmek kalıyor. Bu ilmeği de şöyle iki kere örelim. Sonrasında ise makasımızla şöyle ipimizi keselim. Bakın bitirmiş olduk. Şimdi diğer yan tarafın örmesine geçelim. Yine orayı da bakın bu yan kısmına düğme yeri açmadık. Düğmelerimizi bu kısma dikeceğiz. Diğer yan kısmını örerken ise düğme yerlerimizi açacağız. Öncelikle düğme yeri açmayacağınız yan tarafı örerseniz düğme yerlerini ayarlamak sizler için kolaylık olur. Şöyle arka kısmını da getirelim. Şöyle. Bakın böyle. Şimdi diğer yanın örmesine geçeceğiz. Yine aynı şekilde diğer yan tarafı da 37 ilmek atarak şişimize başlayacağız. İki tane düğme yeri açacağım ben. Bir şu kısma bir de şu kısımlara açacağım. Şimdi düğme yeri açacağım yere kadar öreceğim. Sonrasını birlikte yapacağız. Evet, yeleğimizin diğer yan kısmını da başladım ben. Yine 37 ilmekle başlıyoruz. 10 diş haroşa sırası koyu pembe, 10 diş haroşa sırası açık pembe. Şimdi 9. haroşa sıramızı örerken beyaz rengimizle 9. diş haroşa sıramızı örerken şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi burada bakın bu kısma düğme yerimizi açacağız. Bu tarafa, bu tarafa açmıyoruz. Şimdi burada bir doluyorum şişime, iki ilmeği birlikte örüyorum. Diğer ilmekleri tek tek örüyorum. Bir doladım, iki ilmeği birlikte ördüm. Sonra diğer ilmekleri tek tek ördüm. Ve örgümün arka yüzüne geçiyorum. Yine ilmeklerimi ters örgü olarak örüyorum. Bakın burada 4 ilmeğim var. Dolamış olduğum ilmeğimi ördüm. Çok sıkı örmeyelim burayı. Biraz gevşek olsun. Doladığımız ilmeği gevşek örelim. Bu şekilde bakın düğme yerimizi açmış olduk. Yine sıralarımızı örmeye devam edelim. Evet, bakın düğme yerimizi şuraya açmıştık. Sonrasında 20 diş haroşa sıramızı tamamladık beyaz rengimizde. Bakın şöyle şu kısmı 20 diş haroşa sırası tamamlandı. Şimdi 21. sıramızı örerken koltuk altı kesimini yapacağız. Şöyle ilmeklerimizi 2 2 ters öreceğiz. 2 ilmeği aldım. 1 2 3 4 5 ve 6. 6 tane ilmeğimi koltuk altı için kestim. Sonrasında diğer ilmeklerimi örerek devam ediyorum. Evet, bakın koltuk kesiminden sonra 3 diş haroşa sırası daha ördüm. Bakın 3. diş haroşa sıramı örüyorum. Şöyle. Şimdi burada tekrardan bir tane daha düğme yeri açacağım. Şişime doladım. 2 ilmeği birlikte ördüm. Sonraki ilmekleri tek tek örüyorum. Bu şekilde tekrar örgünün arka yüzüne geçtim. Dolamış olduğum ilmeğimi böyle sıkı örmüyorum. Gevşek örüyorum. Bakın düğme yerimiz yine bu şekilde oluşmuş oldu. Yine sıralarımızı örelim ve tamamlayalım. Evet, bakın şu koltuk altı kesiminden sonra sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 diş haroşa sırası ördük. Şimdi 6.yı örerken şuradan 12 tane yaka kesimi için ilmeğimizi keseceğiz. Şimdi buradan başlıyoruz. Böyle 6. sıramızı örüyoruz. Arka kısma geçtiğimizde yaka kısmını keseceğiz. Şimdi böyle 6. diş haroşa sıramızı da örelim. Sıra sonuna kadar gidelim. Şimdi bu şekilde önden örerken buradan 12 tane ilmeği kesemeyeceğimiz için arka yüzünde keseceğiz.
6. sıramızı ördük. Şimdi örgünün arka yüzüne geçince buradan 12 tane ilmeğimizi keseceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12 tane ilmeğimizi buradan yaka kısmı için kestik. Geriye 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19. Geriye kalan 19 ilmeğimizi ise önden saydığımızda şu yaka kesiminden sonra 22 diş haroşa sırası olanı dek örelim. Evet, örgümüzün bu yan kısmının da sıralarını tamamlamış olduk. Şu yaka kesiminden itibaren saydığımızda 16 diş haroşa sırası, şu koltuk altı kesiminden saydığımızda toplam 22 diş haroşa sırası örmüş olduk. Şimdi 23. sıramızı örerken ilmeklerimizi keseceğiz ve örgümüzü bitireceğiz. Şöyle yine 2 2 örerek ilerleyelim ve ilmeklerimizi bitirelim. Evet, yeleğimizin tamamını bitirmiş olduk. Şimdi dikim aşamasına geçtik. Bakın bu yan kısmının ön tarafta ters kısmı var. Arkanın ise bakın bize bakan tarafı düz tarafı. Şimdi böyle şuradan dikmeye başlıyoruz. Beyaz rengimle dikeceğim. Uç kısmını düğümledim. Şöyle bu kısmını iyice şöyle ipimizi sabitleyelim. Sonrasında bakın böyle ilmeklerin iç kısımlarından alarak dikiyoruz. Şöyle dikmiyorum bakın. Şöyle ilmeklerin şöyle içe bakan taraftaki içteki iki ilmeğini alıyorum. Bu şekilde şöyle uç kısma kadar dikelim. Evet, dikişimi son kısma kadar tamamladım. Şöyle dikmiştik. Şimdi şöyle çevirdiğimizde bakın dikişli olan kısmı bu şekilde dikmiş olduk. Şu kısımlarını yine aynı şekilde hep tersinden dikeceğiz. Yine bu yan kısmını da yine aynı şekilde yeleğimizin dikişleri hep tersinden yapacağız. Bu şekilde dikişleri tamamlayalım.
Evet, yeleğimizin tamamının dikimini bitirdim. Bakın şöyle kenar oyası da yaptım. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Yapmak isteyenler için kısaca anlatacağım. Kol etrafını yaptım ben. Sonrasında her tarafını dolaşacağım. Şimdi böyle sık iğne ile buraya battım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. Bir bakın şöyle delikli yuva atladım. Bir sonrakine battım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Şöyle bir tane atladım. Bir sonrakine sık iğne olarak battım. Şöyle 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar sık iğne olarak battım. Böyle bütün etrafını kenar oyasıyla dolanalım.